Geçmiş bir sevdayız, çok iyi biliyorum, seni hala seviyorum. Adı konmuş ayrılığın, çok iyi biliyorum, seni hala seviyorum. Geçmiş bir sevdayız, çok iyi biliyorum, seni hala seviyorum.
Arkadaşlar merhabalar, hayırlı günler diliyorum. Ee, bundan önceki videomuzda size salma tavuk ve gezen tavuk hakkında bilgi vermiştik. Şimdi size bu videomuzda kafes sisteminde tavuk nasıl yetiştirilir onun bilgisini vereceğiz. Ee, sağ olsun bir arkadaş e, vasıtasıyla tanıdığımız Mehmet Bey e, bize bu konuda yardımcı olacağını söyledi. Kendisi bizi, biz kendisiyle irtibata geçtik. Kendisi bize yardımcı olacağını, e, kafes sisteminde tavuk nasıl yetiştirilir, nasıl yumurta el, elde edilir, o konu hakkında bize bilgiler verecek. Şimdi de e, birazdan e, kümesin içerisine gireceğiz. Yalnız kümese girmeden önce e, Mehmet Bey bize dezenfekte yapacak. Şimdi dezenfektanımızı olup içeri e, gireceğiz.
Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk Mehmet Bey. E, nasılsınız?
Nasılsınız? İyi. Sağ olun, teşekkürler. Siz de iyisiniz.
Allah'ın verdiğine bin şükür biz de iyiyiz.
Allah iyilik versin.
E, birazdan içeri girelim, içeri sohbetine devam ederiz.
Tabii ki.
Bir dezenfekte olalım ilk önce. Evet arkadaşlar, dezenfekte şart. İnsan sağlığına zararı yok.
Hiçbir zararı yok.
Evet. Tamam. Şimdi ayaklarımızı da yapıyoruz. Evet. E, bu ara kameraman arkadaşımızı da yapalım. Onun da üstüne gelsin. Evet, e, dezenfektanımızı olduk. Şimdi ayaklarımızı e, steril yapıyoruz. Dezenfekte ediyoruz. E, buradan içeriye giriş yapıyoruz. Evet, şimdi e, Mehmet Bey, benim ilk girişte dikkatimi çeken e, bu filtreler. Şimdi bu filtreler ne işe yarıyor abicim?
Evet. Bu suluklar e, emniyetlidir. Buradan hayvanların su içmesi için nipellere, bu su tanklarından nipellere doğru ulaşır.
Evet.
Burada içlerini detaylı görebilirsiniz. Bakın buradan hortumlarla devam eder. Buradaki nipellerden hayvanlar su içer.
Anladım.
Onun için arkasında da tahliyesi vardır. Her gün bunların kontrolleri yapılır.
Anladım.
Evet.
Şimdi e, buraya yumurta tavukları bu kafeslerin içerisinde kaçar adet duruyor?
Ortalama altışar adet.
Altışar adet.
Evet.
Horoz yok içlerinde.
Horoz olmaz bunların içlerinde.
Anladım.
Hepsi tavuktur. Yumurta tavuğudur.
Evet.
Bunlar yüz yirminci gününde buraya yüz on günden sonra daha doğrusu aktarılır.
Evet.
Ee, küçükken, civcivken gelir bu ürünler. Ee, sonra da yumurta için e, başlangıç yemidir. Yumurta başlangıç yemi. Yumurta Grubundaki ilaveten diğer çeşitli yemleri kullanılarak yumurtaya başlarlar bu şekilde.
Bunlar buraya kaç günlükken geliyor Mehmet Bey?
yüz on yüz yirmi gün arasında.
Peki yüz yirmi günde geldiğinde e, yumurtaya başlamış oluyor mu?
Evet, yüz yirmide kılavuz dediğimiz yumurtaya atmaya başlar.
Kılavuzu atıyor.
Evet.
Peki e, bu tavuğun ömrü bu kafeste kaç yıl geçiyor?
Yaklaşık e, buraya geldiği zamandan sonra doksan altıncı haftada ömrü tamamlanmaya başlar.
Ömrü, ömrü tamamlıyor.
Evet, yumurtadan düşmeye başlar. Ondan sonra da e, geri bu hayvanları çıkartırız kafeslerden.
Peki e, si, sizin söylediğinize göre, bize daha önce sohbetlerimizi anlattığınıza göre burada e, on iki bin kafesli e, adetli e, bir kapasite var.
Evet, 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 evet,
E, bir e, yani şöyle diyelim, on iki bin tavuktan ya da on bin diyelim, on bin tavuktan günlük kaç yumurta almayı hedefliyoruz?
evet, evet, evet. Bu e, randımanları denir. Bu yumurtadaki randıman denir. En pik dönemi doksan altıdır. yüz tavuktan doksan altı yumurta alırsınız.
yüz tavuktan doksan altı yumurta.
Evet, bu zamanla e, dönemine göre yüzde yetmiş beşe kadar düşer.
Peki ne zaman yüzde yetmiş sizin için en en alt limit kaçtır verimin?
yüzde yetmiş beş, yüzde seksen gibi. Tabii, e, tabii yavaş yavaş o zaten dönem olarak hayvanın tarih, süreci vardır.
Altına düştüğü zaman tavukları
O süreçte zaten randıman düşer, hayvanlar bundan sonra kesime gönderilir.
kesime gönderilir.
Evet.
Anladım. Şimdi bazen e, biz e, pazarlarda falan denk getiriyoruz.
Evet. Evet.
E, kesime gitmeyen hayvanlarda herhalde pazarlarda falan böyle evlere falan
Evet. Yok. Bu bizde o şekilde olmaz. Ama bizim sistemde olmaz.
sizin sistem...
Ama e, tabii belki çevrede alıp satanlar olabilir. Onları normalde e, yasak olan bir şeydir.
Anladım.
Evet.
E, yumurta toplama sistemi bu şekilde. Burada e, gördüğüm kadarıyla bir arabanız var.
Evet. Evet. Burada, buradaki küçük kapasite, burada on binlik elle toplamalı bir yer.
Arabayla evet.
Yumurtaları toplarız, yerlere dizeriz.
Evet.
Gelir fabrikaya göndeririz.
Anladım.
Evet.
Şimdi e, Mehmet Bey, biz hem sohbet edelim hem de bu ara e, kafes aralarında e, gezelim. E, benim e, ikinci olarak e, gördüğüm kadarıyla e, tamam e, sizin burası biraz dediğiniz gibi küçük kapasiteli ama e, gübreleme sistemi herhalde otomatik, alttan otomatik olarak bantla geliyor.
Evet, tabii ki. Evet. Evet, evet. Bantla. Evet.
E, buradan e, nasıl alıyorsunuz abicim dışkıyı? D- dışarı doğru mu gidiyor?
Buradan, buradan bant dışarıya doğru sıyırıcılarla sıyırır. Altı da en altta bant vardır. Yatay bant. Onunla dışarıya atarsınız.
Anladım.
O şekilde gider.
E, peki e, evet.
Yem olayımız şudur. Yemlere gelince e, yem tabii yukarıdan silodan, dışarıdaki silomuzdan yukarıdaki e, borular halinde, spiraller halinde arabalara dökülür.
Yemler de otomatik olarak buradan.
Arabalardan da bu şekilde hayvanların önüne arabalar yürüyerek kendi gider. İsterseniz gösterebiliriz. Bir çalıştıralım. Bakın isterseniz.
Evet, evet. Bir çalıştıralım Mehmet Bey. Onun nasıl çalıştığına bir bakalım.
Bu şekilde arabaları gönderirseniz hayvanların önlerine yemler düşer.
Peki burada herhangi bir gramaj hedefleniyor mu yoksa?
Evet. Burada ortalama günlük yem tüketimi yüz yirmi gramdır hayvan başına.
yüz yirmi gram hayvan başı.
Evet, evet.
Anladım.
Peki yemlemeyi günlük e, bir defa mı yapıyorsunuz?
Günde, günde iki seferdir. Azlık çokluğuna göre de değişebiliyor tabii ki.
Günde iki sefer, ağızlık çokluğuna göre değişebilir.
Evet. Evet.
Peki ikinci bir aklımıza takılan soru. E, buranın mesela e, çoğu kümeslerde bu sorunlar vardır. İşte bit sorunu ya da e, ne bileyim hastalık sorunu, dezenfektan.
Evet. Evet.
Bunları hastalık olsun olmasın e, rutin bir şekilde yapıyor musunuz?
Evet. Her gün düzenli dezenfektan işlemi olur.
Evet.
Yumurta toplanırken, yumurta toplandıktan sonra iki defadır.
Evet.
Ee, temizlik gününü birliktedir zaten burada. Bant, e, bantlarımız çekildikten sonra her zaman devamlı ilaçlama ve yer temizliği özellikle te-, te-, devamlı yapmaktayız burada.
Evet. Peki bit sorunu oluyor mu burada?
Bir sorunu olmaz. Bir sorunu bizim, bizim çiftliğimizde şu anda yok. Ama olmayacak anlamına da gelmez.
Anladım. Anladım abi.
Tabii ki.
Evet. Bir de bunlar benim anladığım kadarıyla bazı çiftliklerden e, seçilip geliyor e, buraya.
Evet. Yok. Şöyle
Şeyden e, yarka olarak yani.
evet.
İçlerinde horoz falan çıkma olasılığı oluyor mu? Onu merak ediyorum.
Bizim civcivhanemiz vardır. Civcivhanede bunlar büyür.
Evet.
Civciv olarak gelirler. yüz yirmi gün orada kalırlar. yüz yirmi gün sonrasında buraya atarız. İçlerinde belli bir çok düşük bir ihtimaldir. Seçilerek geldikleri için yüzde iki, yüzde üç kadar belki bir e, horoz çıkar. Başka da çıkmaz yani.
Anladım. Peki. Peki bu e, bu tür kalabalık ortamlarda, bu tür kalabalık ortamlarda hayvanlar streslenmesin ya da panik olmasın diye herhangi bir müzik sistemi falan kullanıyor musunuz?
Evet. Tabii ki müzik sistemimiz var. Müzik burada devamlı çalar. Her zaman çalar.
Anladım.
Bugün yayında olduğu için hiç ses olmasın diye koymadık.
Anladım. Anladım. Evet, çok teşekkür ederim.
Evet.
Hocam. Şimdi arkadaşlar e, tavuklar e, biz içeri girdiğimiz zaman kalabalık ya da sayı fazla oldu mu stres yapıyorlar. Yani böyle panik yapıyorlar, korkuyorlar. Biz o yüzden şimdi birazdan yumurta toplayacağız. E, tavuklar stres yapmasın, panik yapmasın diye de müzik açtık. Hem de siz bu müziği dinlemiş oluyorsunuz. Şimdi buradan biz kolilere yumurta toplamaya başlayacağız. Hep beraber e, buradan kolileri alıp beraber yumurtamızı toplayalım. Şimdi dün anlattığım gibi kayan folluk sistemiyle yumurtalar buradan e, folluktan aşağı tarafa, ön tarafa doğru sürükleniyor. Bu şekilde temiz bir şekilde topluyoruz. E, şimdi burası küçük bir çiftlik olduğu için e, bazı sistemlerde bant var. Buraya gelen yumurtalar bantla ilerliyor. Sonra bantla tekrar kaydırarak kolilenmeye gidiyor ama bura küçük bir işletme olduğu için orada şeye girmemişler. Elle toplamayı yeğlemişler. Evet. Biz de elle topluyoruz. Buradaki gördüğümüz tavuklar hepsi Ligorin. E, Ligorin ırkından daha önce size bahsetmiştik. E, bu da hibrit bir ırk. E, yumurtacı tavuklarda en çok tavsiye edilen, tutulan tavuktur arkadaşlar Ligorin. E, Müzik eşliğinde burada yumurtamızı topluyoruz. Burada yumurta toplandıktan sonra bu yumurtaların üzerine daha sonra işletme numaraları, işte e, seri numaraları, hangi tarihte çıktıkları basılıyor. Sonra tüketime sunuluyor. Gördüğünüz gibi tertemiz, hiçbir sorun, hiçbir sıkıntı yok. Yani hayvanların ger- sağlık sıkıntıları yok. on numara bir şekilde bakılmış, tertemiz. Ee, hastalık yok olsa bu kadar hayvan bir arada duramaz. Ee, hastalık olsa bu kadar verim alınamaz. Bakın hayvanlar çok güzel şekilde yumurtlamışlar. Yani elle toplamak da ayrıyeten bir zevk. Yani gerçekten hemen yapılacak iş arkadaşlar. Ben seviyorum yani. Bakın keyif verici bir iş. Hem sohbet eşliğinde. Ee, yani buradan yumurta bu şekilde toplanarak yani zevk ve keyif alarak benim hoşuma gidiyor. İmkanı olan arkadaşlara tavsiye ederim. Bir çiftlikten yumurta toplamaya gitsinler. Yani biz normalde topluyoruz ama e, biz bu kadar çok ben hiç toplamadım. Gerçekten keyif veriyor arkadaşlar yani. Kolluktan yumurta toplamak bu olsa gerek. Ee, evet arkadaşlar. Ee,
Tatil destek kredisi ile bu yaz tatildeyim.
yemler dışarıdan silo ile geliyor içeriye. Dışarıda yem silosu var.
Güzel bir yaz tatili için kamu bankaları maaş veya B E S müşterisiyseniz kredi başvurunuzu anlaşmalı acente ofislerinden ya da firmaların dijital kanallarından yaparak on bin liraya varan ilk altı ay geri ödemesiz, dokuz altı ay vadeli uygun faiz oranlarıyla tatil destek kredisi fırsatından yararlanabilirsiniz.
Oradan biraz önce gösterdiğimiz gibi e, bu yem dağıtıcının içerisine dökülüyor. Buradan yem silosu ileriye doğru hareket ediyor. Tavukların önüne yemini döküyor. Tavuklar buradan yemlerini yiyorlar. Tavuklar da burada nipel sistemiyle sularını, arkalarda bakın nipeller var geçen gösterdiğimiz gibi.
Üstelik bir taksidi bankanız, bir taksidi de acenteniz ödesin.
Oradan o nipellerden sularını içiyorlar.
Ayrıca kamu bankalarından bireysel kredi kartınız varsa anlaşmalı firmaların satış kanallarından ilk üç ay geri ödemesiz, vade farksız peşin fiyatına on beş ay taksit avantajıyla en güzel tatil sizin olsun.
Alt, altları ızgaralı. Oradan gübreler dökülüyor alt tavalara. Tavalardan da e, bant sistemiyle ileri doğru sıyrılıyor. Oradan dışarı atılıyor.
Rahat bir nefes almak için Yapı Yeşil Mavi Maltepe'ye gelin.
Yani gerçekten içerinin kokusu bile hiç yok denecek şekilde tertemiz.
Orman ve deniz manzaralı şehrin en doğal haliyle şimdi yüzde yirmi indirim, vade oranı ve ilk
Yani gerçekten güzel bir sistem kurulmuş. Ben çok beğendim. Yani öyle tavuk kokusu ya da dışı kokusu falan e, ben almıyorum fazla.
yüz seksen fırsatıyla sahip olun.
Yani e,
Uygarlığın mimarı. dört yüz kırk dört beş yedi yüz seksen yedi.
artık bura biraz folluk, folluk demek de aslında biraz farklı olur.
Pop, Alaturka, nostalji ya da arabesk. Müzik zevkiniz ne olursa olsun hepsi Radyo Grup'ta.
Tavukların hem yaşadığı yer hem folluğu, yani biraz e, sistem olarak belki insana garip geliyor olabilir.
Her yayın tarzında her zevke hitap eden programlar, şarkılar, iOS ve Android uygulamalarıyla yanında yayında.
Yani bu tavuğun ömrü burada geçiyor. Ama yapacak bir şey yok. Yani bunların amacı burada yumurtlamak. Bu yumurtaları bizim almamız. Bunların da ömrü, yaşam tarzı bu şekilde. Bunlara zaten alışmışlar. Öyle fazla kırılan bir yumurta yok. Ee, tertemiz. Yani Evet. Şimdi başka bir tarafa geçtim. Biraz oradan bu tarafa doğru toplayacağız. Yani gördüğünüz gibi gözünüzün alabildiğine yumurta arkadaşlar. Yani gerçekten yumurta toplamanın keyfi çok güzel. Yani biraz da elimiz bizim alışkın arkadaşlar. Pratik olarak e, toplayabiliyoruz. El alışkanlığından sivrilerini aşağı getiriyorum yumurtaların. Kuluçkalık yumurtaları e, sivri sivri sivrisi aşağı gelir. Ama bunlar kuluçkalık olmaz tabii ki. Çünkü horoz yok içlerinde. E, horoz olmadığı için kuluçkalık olmaz. Bazı yumurtalar elime sıcak sıcak geliyor. Yeni yumurtlamış bazı e, tavuklar. Yani arkadaşlar biraz e, hüzün verici. Niye? Ya bu hayvanlar burada senelerini bir sene, bir buçuk sene burada yaşıyorlar. Ömürleri burada geçiyor. Sonra kesime gidiyorlar. Yani ama yapacak bir şey yok. Dünya düzeni böyle. Biz bu yumurtayı yemek için bu tavukların burada yaşaması gerek. Yoksa herkes salma tavuk yaparsa e, bu iş e, olmaz. Yetiştiremezler. Arkadaşlar e, hepinize hayırlı günler diliyorum. E, gördüğünüz gibi size bir video hazırladık. Kafes sistemindeki tavukları da görün diye sizin için güzel bir video çektik. Kanalımıza destek olmanızı e, bekliyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum.